Arkadaşlar bu sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda abim ve Yusuf var. Abimi tanırsınız.
Hey.
Yusuf'u tanımazsanız benim kuzenim oluyor.
Benim de.
Abimin de tabii.
Ha ben Mobile Legends çekerim da. Bir tane çekerim ha.
Tamam çekersin.
Şuna da
Arkadaşlar bundan sonra Mobile Legends videosu gelecek.
Mobile Legends.
Mobile Legends ya diyemiyorum ben.
Tamam ben söyleyeyim Mobile Legends arkadaşlar. Bir daha onu söylemesine gerek yok.
Arkadaşlar hmm, Darryl yok, El Primo'yla oynayacağım zaten, eksi yemiyoruz. Bir şu var. Çıkarttım. Bakın arkadaşlar onu şu sulara şuraya atmaya çalışacağım. Gel. Ya bana doğru getirin daha. Dur şuraya atayım ben. Gel. Hop. Uçi. Hayır olmadı. Ya troll.
Adamlar sana tuzak kurmuşlar ya. Zero yuva. Baksana seksen birden yetmiş yediye indirdi. Arkadaşlar ben kanala like atıyorum, abone oluyorum arkadaşlar. Siz de like atıp abone olun lütfen.
O çapaç.
Zaha. Ha buraya atsam mı lan onu?
Millet.
Ben kaçar.
Oğlum kim at?
Ben yokum.
Almamışsın.
Gelsin bana doğru. Öldün. Gel.
Boss öfkelenecek. Arkadaşlar biz görmüyoruz boss'un öfkelenip öfkelenmediğini. Şi ahan. İşte.
Vur
Bırak bırak.
Sıçtı. Kaçtım ben sana.
Gel.
Ay vur ay vur ay vur.
Ay hayvan gibi vuruyor arkadaş.
Lan bana niye vurdun? Bana niye ısıtıyorsun onu?
Onu tek attın adama.
Herhalde Nita gene geberdi. Oo.
Kaç.
Nita ile Colt öldü ya. Kaçma şimdi.
Bak çok yak. Ananı.
Arkadaşlar ben de Mobile Legends videosu çekeceğim. Benim de ben de yeni bir kanal açacağım. Bana da like atıp abone olmayı lütfen unutmayınız.
Atla. Ha.
What?
At.
Ya!
Oğlum hiç gitmiyor boss ya. Boss'un galabı var.
Arkadaşlar ya. Olsun ölüyor.
Aynı şu küçük bosslar var ya. Aynı şeyler gibi, bunlar gibi.
Aynen hadi. Oo, El Primo geldi. Hayırdır?
Poç poç.
Oğlum senin üç vuruşun zaten bir tane ediyor lan.
Poç poç kaç. <laughs>
Vur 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 vur. Allah. Çok çabuk insan özeli oluyor. Çünkü şey. Ay aha.
Özelimle yok sıçtık. Heh, arkadaşım var. Özelimi şundan doldur doldurayım. Ay! <laughs>
Aa dört.
İki.
Allah. Kolt vur kolt vur kolt.
Vurdum.
Aha da aldım.
Olduk. Uzmandayım hem de arkadaşlar. Yaktık ortalığı. Ha şunu da bitirdik. Şimdi çok kötü bir bölümünü görmek istemezsiniz.
yüz altmış var.
Bakın.
beş yüz yirmi idi arkadaşlar.
Ne?
Meladiki.
Büyük.
Arkadaşlar ben basıyorum çünkü şanslıyım.
elli hazır. Hiçbir bok çıkmadı. Kanka ben de bir el oynayayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
İbrahim. Hep bana atma. Allah'ım sevmiyorum seni. Arkadaşlar bakın ben kaçıncı.
Benim hesabım da var. Bot altmış bir diye en başta.
Arkadaşlar yeni bir kişi geldi. Bot King. O da Taha arkadaşım.
Aha. Yani keşke rütbe düşürebilsem.
Gördüğünüz gibi hesap böyle. Evet arkadaşlar, benim hesabıma da bir bakalım.
Hesabı çok kötü. Dur, dur.
Ben
İlk hesabı Y B C King.
evet. Ay yok oğlum, o ikinci hesabım benim.
İkinci hesabı işte. Birinci hesabı bu kulübümüzde değil.
O aynen o kulüpte değil. Bir de benim yeni hesabım arkadaşlar. Birinciyim şu an klanda.
Birinci.
Bot atmış birim.
Arkadaşlar altın, altındaki de benim arkadaşlar.
Bakın o kadar az karakteri var. üç, altı, dokuz, on iki, yirmi üç karakteri var ama ne kadar kupa.
yirmi üç yirmi üç. Daha yeni Sprout.
Arkadaşlar benim de yirmi yedi karakterim var. Bu çıktı, bu da çıktı.
Ama ikinci, ikinci başkan.
Arkadaşlar bundan sonra birinciliği ben alıyorum. Bakın on level kaç tane karakterim var. Bak arkadaşlar bir, iki. Hani lan daha olmaz.
on seviyeler, on seviyeler.
Ha.
bir, iki,
Daha yok kanka. dokuz seviye var.
Çünkü arkadaşlar yıldız gücü açık değil arkadaşlar bazen.
Bak koltuğun yıldız gücü açık değil.
Nerede onlar? Aa bak bunlar.
üç, dört.
Bunların ikisinin koltuğun falan yıldız güçleri açık değil arkadaşlar.
Aynen.
O, o ya.
Arkadaşlar ödül avı oynayalım.
Allah. Aynen görevi var.
Arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar inşallah yenerim. Hadi bismillah.
Tokat manyağı yapacağım lan sizi. Yapacak yani. Yani ben oynuyor olsaydım yapacak.
Yapardı.
Lan zıpır ne atıyorsun bana? Ben şimdi ettim. La boy illa ki ölmek istiyor. Gel gel. Gel koş.
Ya.
Bak kaç kaç. Aa, ne oldu keltek?
<laughs>
He, nasıl vuramıyorum?
Kala Türkiye atamıyor arkadaşlar. Eren şu an yargı atıyor. Kanka öldün orada yani.
Ah be. Oradan alamıyor ha. Yani alamıyoruz.
Onu görünmez mi yapsam kanka ya?
Ha gel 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 gel. Allah.
Kanka görüyoruz aslında, ne anlıyor? Görüyoruz işte. Ha Eren. Şaşırıyor hep bu ya.
Arkadaşlar yirmi oldu be.
yirmi oldu hayvan var ya. Net yenildiniz abi. Eren kanka şansına
Hadi.
yirmi dört.
Hadi.
Muhammed Ali neye kafa geliyor ya?
Lan.
Arkadaşlar sanki Eren Muhammed Ali oynuyor. Yani öyle gaza geliyor ki.
Hayır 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 hayır.
Ge- geri kaçın ama Eren.
Arkadaşlar ya öldüm.
Adamlara söyle geri kaçsınlar.
Söyleyemem ki, nasıl söyleyeyim la evla.
Benimki daha
Saklan saklan saklan.
Geldi orada.
Hadi.
Ya, kaç, kaç Eren kaç.
Bebeleri pistten alalım.
Lan Eren ölme. Of. Ölme kanka. Ölme. Tamam. Helal. Helal Eren.
E zaten ölsem de kazanıyormuşuz. on maç diyor ya.
Arkadaşlar hadi tekrar bir atayım ya. Ya da dur ya, çıkacağım. Ha, şuradan bir oynayayım ya. Hadi arkadaşlar bu sefer yeni, bu sefer de yenelim hadi. Oo ikinci. Ya internet lütfen bana bunu yapamazsın. Yedi yedi. <gasps> İnşallah yeneriz ya. Dokuz yedi yenileceğiz. İşte bu. Allah. Of. Hadi ya.
Eren bu maç büyük bir ihtimal yenil yenileceğim ya.
Aynen ha. Allah Allah lütfen vurma. Lütfen.
Adam pusuyormuş lan Eren.
Ya. Adam çok kötü pusu yaptı. Adamlar yanlış kişilere bulaştı. Yenilebilirim ya. Hadi lan yenileceğiz lan. Yeneceğiz. Yeneceğiz. Aa! Aşı ama ya.
Hadi hadi Şeli. Dur. Bir kill daha, bir kill daha.
Of.
Wow.
Kaçayım ben. Kaçın Er Muhammed.
Ölmesin bu, ölmesin.
Zaten video ölme. Sakın ölmeyin. Öldürdüm arkadaşlar. Uuu, seriye bağladı.
Helal. Yendim. Helal kendime.
Ne güzel çevirdin Eren.
İşte çeviririz böyle. Benim de görevi bir miydi? Benim de görevi yokmuş. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bye bye.